Bu bölümde sporda 4.0 ve futbolda kullanılan spor teknolojilerinden konuşacağız. Sport Pionier başlıyor.
Hoş geldiniz. Ben Bülent Akbaş. Koronavirüs günlerinden herkese selam. Spordan, sosyallikten, işten uzak kaldığımız bu çetin dönemde biz de ilk podcast'imizi hayata geçiriyoruz. Tarih 2 Nisan Perşembe 2020.
Merhaba, ben Yasin Emre. Ben de Bülent'le birlikte İstanbul Üniversitesi'nden mezunum. Spor Yönetimi bölümünden.
Merhaba, ben de Hamdi Özdemir. Bülent ve Yasin gibi ben de İstanbul Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Yönetim ve aynı zamanda antrenörlük bölümünden mezunum.
Bu podcast'imizde sporda teknolojiyi çok fazla konuşacağız. Spora teknolojinin nasıl dahil olduğunu, faydalarını, neler getirdiğini, sporun nerelere götürdüğünü daha çok konuşacağız. Size burada bildiklerimizi anlatacağız. Niye bizi dinleyesiniz? Biz üçümüz de sporun ilk olarak içinden geliyoruz. Ben atletizm ve futboldan, Yasin yüzme ve basketten, Hamdi uzun süre yine futboldan, futbol oynayıp geldik buralara. Buradan sonra da hayatımıza akademik olarak da üniversiteyi bitirip sahanın dış tarafında yönetim bölümünde, antrenörlük bölümünde devam ediyoruz. İlk olarak bugün sizlerle daha çok futbolun içindeki teknolojiyi konuşacağız. Size bunlardan bilgi vereceğiz. Neler oluyor, neler bitiyor, neler oldu, neler gelecek bunları konuşacağız. Burada da artık topu bir Yasin kardeşime bırakıyorum. O devam etsin.
Şimdi podcast'in çerçevesi Spor 4.0 etrafında dönecek. Sporun tarihsel süreci ne oldu, nereye gidiyoruz? Bu konuda basında çokça haber çıkıyor. İşte e-sporlar ortaya çıktı, daha sonrasında yeni top teknolojileri veya ekipman teknolojileri ortaya çıkıyor. Bunları yorumlayacağız ve bunun sonucunda spora nasıl bir katkı ya da katkıdan daha çok zararı mı var, onları tartışacağız. Burada tabii öncesinde spor 1.0 neydi, 2.0 neydi, 3.0 neydi ve 4.0 ne olacak? Onları bilmemiz gerekiyor. Küçük bir girizgah yapmama izin verirseniz spor 1.0'ı ufak bir anlatayım. Spor 1.0'da sezgiler ve yetenekler ön bazdaydı. Bunu da eski Yunan'a dayandırabiliriz. Orada da olimpiyatların çıkış sebeplerinde insanlar vücutları tamamen çıplak ve güce, yeteneğe ve sezgilere bağlı olarak müsabakalara çıkıyorlardı. Ve bunların sonucunda kazandıkları müsabakaların sonucunda Tanrı'yla eşdeğer kademeye çıkıyorlardı. Spor 2.0'da ölçüm ve kayıtlama başladı. Scoreboardlar, performansların ölçülmesi ve bunların geliştirilmesi, dünya rekorları. Spor 3.0'da ise teknoloji ekipmanları ve ölçüm aletleri çıktı. Burada da ekipman olarak fitness'ta mesela koşu bantları, daha sonrasında ağırlık kaldırma aletleri ya da top teknolojileri, Yani bizim sporu daha iyi yapabilmemiz ve daha iyi performans alabilmemiz için gerekli aletlerin ortaya çıktığı bir dönem oluyor. Şimdi yeni bir kavram var. O da spor 4.0. Burada ise insanların avatarları ortaya çıkıyor. Yani insanlardan kastım hem sedanter, yani çok fazla spor yapmayan insanların app'ler üzerinden gitmesi ve orada kendi fitness programları mesela ortaya çıkması veya profesyonel olarak. Burada da büyük yazılım şirketlerin futbol takımları, basketbol takımları ya da başka branşlardaki takımlar ve bireysel sporculara daha iyi performans sergilemeleri için sanal birer avatar ortaya çıkıp bunları yorumlamak ve bunun sonucunda ortaya çıkan büyük verinin de tekrardan filtrelenip performansını nasıl arttırabiliriz sonuç çıkıyor. Tabii bunlarla bağlantılı olarak yönetimsel olarak da çok fazla araç gereç ortaya çıkıyor. İşte pazarlamada nasıl kullanılır bunlar diye. Bunlara bakıp bunların sonucunda spor nereye gidiyor, nasıl iyileştiriliyor?
Evet, kısaca bahsetti Yasin arkadaşımız. 1, 2, 3. Günümüz sporda 4.0. Sporda 4.0 demişken ben eski bir tarihe götüreceğim. Maracana Stadı için tarihi günlerden bir tanesi olan 13 Temmuz 2014 Dünya Kupası finaline Arjantin Almanya maçına gideceğiz. Herkes satırlar uzatmalara giden maçın 113. dakika Andre Schürrle soldan içeri giriyor. Topu ceza sahasına ortalıyor. Mario topu göğsüyle kontrol edip rahat bir dönüş, ardından rahat bir vuruşla topu ağlara gönderip kupayı Almanya'ya getiriyor. Buraya gelmeden önceki Almanya'nın 98 Dünya Kupası ve 2000 yıllarındaki Avrupa Şampiyonası'ndaki hezimetlerinden sonra yepyeni bir sisteme gidiyor. Her şeyi yeni baştan kuruyor. Andre Schürrle ve Mario Götze bu sistemin en başından beri yetiştirdikleri çoğu oyuncudan iki tanesi. Burada şunu belirteceğim. Teknolojinin burada nasıl devreye girdiğini anlatacağım kısaca. Mario Götze topu rahat kontrol edişi, dönüş ve vuruşu. Yani bu aslında çok uzun süre çalışılan bir çalışmanın sonucunda geliyor. Nasıl bir çalışmanın sonucunda? Mario Götze Dortmund oyuncusu ve Dortmund'da antrenmanlarda Futbonut adlı bir makineyle çalışıyorlar. Bu makine kafes şeklinde olup dört tarafından içeriye oyuncu bu kafesin ortasında ve dört tarafından içeriye top geliyor. Topun şiddetini, yüksekliğini, alçaklığını, pasörünü ayarlayabilen bir makine ve sürekli hiç durmadan çalıştırabiliyor. Mario Götze'nin Dünya Kupası'nda attığı goldeki kontrolü, dönüşü ve vuruşu bu makineyle çalıştığı kombinasyondan geliyormuş. Bu makinede en çok çalıştığı kombinasyon buymuş. İşte bu futbolun içerine teknoloji nasıl girdiğini bize gösteriyor. Yani artık bu makineyle çalıştığı için Mario'nun o kadar iyi bir kas hafızası oluşmuş ki topu rahatlıkla ağlarla buluşturabiliyor.
Yani bu tesadüfi bir olay değil o zaman.
Kesinlikle tesadüfi bir olay değil ve Almanlar aynı zamanda burada SAP diye bir teknoloji kullanıyorlar. Yani SAP diye bir şirketle beraber bir teknoloji geliştiriyorlar. Yasin, sen konuya daha çok vakıfsındır Almanya'da olduğundan dolayı. Yani hiçbir şey kesinlikle şey değil yani tesadüfü ortada geldi. Hepsi bir planlı şekilde çalışılmış şeyler ve teknolojiyle hepsinin takibi sağlanmış şeyler.
Sen söylemişken 2017 yılında bununla alakalı bir Medium'da bir blog yazısı yazmıştım.
Hani bu başarının bir tesadüf eseri mi yoksa değil mi diye. Orada da dediğin gibi SAP şirketiyle Alman milli takımı bir partnerlik içine giriyor ve büyük veri, yani bu oyuncuların pas yapma, koşu yolları, kondisyonları, güçleri, yani aynı FIFA'da menajerlik oynar gibi Löw oyuncularla gerçek hayatta menajerlik oynadı. Ve bunun sonucunda da Dünya Kupası'nı gördük. Yani Brezilya'yı 7-0 yendiler, değil mi? 7-1 miydi?
Evet, 7-1.
Yani bakıyorsunuz Brezilya çok yetenekli bir takım ve Almanya ile kıyaslandığı zaman bireysel anlamda Brezilya inanılmaz bir fark atıyor. Ama bir sistem dahilinde oynandığı zaman yeteneklerin ortadan kaybolduğunu görebiliriz. Bilmiyorum buna katılıyor musunuz? Ama o Alman disiplini denilen bir şey var ya, Alman milli takımı bunu çok bariz bir şekilde yaptı. Yazının içeriğinde de bölüm notlarında paylaşırım. Şu olay ortaya çıkıyor. Verilerin akışları zamanla işlenip optimize edildiğinde başarıya ulaşmak çok daha kolay oluyor. Hani artık tesadüf ya da kadercilik oyundan ziyade bu işleri böyle yaparsak buraya gideceğiz.
2014 Dünya Kupası'nın aslında iki tane önemli değişimi vardı. Bunlardan bir tanesi Bülent için bir değişimdi. Bülent için olan değişim ne? Bülent Ronaldo aşığı. Brezilya'yı Ronaldo sayesinde öğrenmiş, tanımış bir insan. Lakin Miroslav Klose 36 yaşında 2014 Dünya Kupası'nda bir gol fazla atıp Ronaldo'nun önüne geçiyor. Bundan sonra Bülent'in hayalleri yıkılmaya başlıyor. Bir diğer taraftaki en büyük değişim ise 2014 yılında gerçekleşmiş olan futbol teknolojileri değişimi. Sizin de bahsettiğiniz gibi Götze'nin Dortmund takımıyla birlikte çalıştığı sistem Götze'yi son dakikalarda, uzatmalarda, 113. dakikada golle buluşturuyor. Almanya kupaya uzanırken Messi'nin gözlerinden, Messi'nin hayallerinden bir damla daha bir tarafa ayrılmış oluyor. Bunun için de Bülent ve Messi'yi belki hayatta ilk defa aynı noktaya koyabiliriz diye söylemek istiyorum. Bir diğer tarafta 2014 kırılmalar dedik. Bu kırılmalar ne? 2014 Dünya Kupası'nda Brazuca futbol topu kullanılmaya başlanıyor. Tarihin o güne kadar gelişmiş en iyi topu olduğu söyleniyor bu top. Çünkü 2010 Dünya Kupası Güney Afrika'da Jabulani adında bir futbol topu kullanılmıştı ve bu futbol topu havada çok fazla yön değiştirdiği için çoğu kalecinin korkulu rüyası olmuştu. Yine 2010 Dünya Kupası'nda Almanya-İngiltere maçında Lampard'ın vuruşu çizgiyi geçmişti ama hakem oyuna devam demişti. Almanya İngiltere'yi yenip İngiltere'yi bir kere daha Dünya Kupası'nın dışına itip İngiltere'nin hayallerini yıkmıştı. Aslında bu Almanya'nın hayalleri ne kadar yıktığını oralarda da görebiliyoruz. Ve bunun ardından 2014 Dünya Kupası'nda goal line teknolojisi ortaya çıktı. Bu gol çizgisi teknolojisiyle birlikte de yine ortaya çıkan topun çizgiyi geçip geçmediği hakemlerin saatine otomatik olarak gelecekti. Brazuca futbol topuyla birlikte yine Bülent'in bahsetmiş olduğu Götze'nin gol vuruşu anına dönmek istiyorum. Burada 2014 Nisan ayında Nike yeni bir ayakkabı çıkarttı. Bu ayakkabının serisi Nike Superfly 4 konseptiydi. Ve bu ayakkabı normal ayakkabılara göre 45 gram daha hafif. Aynı zamanda ayak bileğini de saran bir lateks çorap yapısı vardı. O gün Götze bu ayakkabıyı giyiyordu. O gün Götze Brazuca futbol topuna vuruyordu ve topu ağlarla buluşturup dünyada yeni bir değişimin, yeni bir döngünün olduğunu bize bildiriyordu.
Evet, kesinlikle öyle. Bu 2014'te teknolojiyi sporun içinde en çok gördüğümüz turnuvalardan bir tanesiydi. Sonrasında 2018'de yine bazı teknolojiler geldi. Artık 4K yayın, 4K HDR yayın. Tabii o zaman bizim TRT yayınlıyordu ama TRT'de 4K vardı ama HDR yayın kalitesi olmadığı için biz sadece 4K olarak izleyebildik. Aynı zamanda yine çok büyük değişimlerden bir tanesi bence ki en önemlilerden bir tanesi VR teknolojisi. Yanlış hatırlamıyorsam St. Petersburg'daki maçta bunu kaydedip Moskova'daki VR zone alanına gönderip oradaki insanlar gözlük takıp sahadaymışçasına maçı izleyebiliyorlardı. Bu ilk olarak orada denendi. Bence çok önemli olaylardan bir tanesi. Niye diyeceksiniz? Ben futbolu çok seviyorum. Doğduğumdan beri de içindeyim. Ama sahada, özellikle Türkiye'de sahada maç izlemek bana çok keyifli gelmiyor. Niye gelmiyor? Ben Umberto Eco'nun dediği gibi ben futboldan nefret etmiyorum. Futbol hastalarından nefret ediyorum. Yani bizim için bu VR teknolojisi çok, çok önemli, çok değerli. Sahaya gitmeden sanki sahadaymışçasına maçı izliyormuşuz ve etrafımızda futbol hastaları yok. Bu bizim için çok önemli bir değişimdi.
Peki yani bu kadar teknolojinin olması sizce eğlenceyi arttırıyor mu yoksa düşürüyor mu? Yani anlattığımız şeyde hani Michael Phelps'in olayı gibi geliyor bana. Hani orada da yüzücü kıyafetin optimize edilmesi, daha hızlı yüzebilmesi için. Burada da futbolda hani manipülasyon mu oluyor teknolojiler sayesinde yoksa keyif seyrini daha çok arttırıyor mu? Hamdi mesela kalecilikten geliyor ve onun için galiba bu toplar istemeyeceği top tarzıdır.
Tabii toplar 2010'daki bahsettiğim gibi şöyle, yani top havada çok fazla yön değiştirdiği için kaleciyi çok fazla zorluyordu. Bir diğer taraftan da 2014, 2018 ya da bugün 2020 yılında kalecilerin kullandığı eldivenlerin yapısı nedeniyle topları çok daha kolay bir şekilde hakim olunabiliyor. Teknoloji eğer bir doping gibi rakiplerinin çok üzerine çıkabilecek noktada değilse, herkesin ulaşabileceği teknoloji varsa ben bunun iyi olduğunu düşünüyorum. Bir diğer taraftan da özellikle seyir teknolojisi, buradaki seyircinin Bülent'in de bahsettiği gibi heyecanını en üst noktaya çıkartabilecek teknolojilere ben kesinlikle sıcak bakıyorum. Bu konuda Bülent ne eklemek ister bilemedim.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim. 2018'de ilk defa VAR denendi ve Dünya Kupası'nda, 2018 Dünya Kupası'nda denendi ve hani futbol ve spor camiası bu konuda ikiye bölünmüş durumda. Bir, haksızlıklar ortadan gideriliyor ama diğer taraftan da insanlar burada rekabetin, ondan sonra futbolun güzelliğinin gittiğini düşünüyorlar.
Peki çok özür dilerim. VAR teknolojisi dediğin ne? Hani ben çok futbolla alakalı <laughs> değilim ama hani VAR teknolojisi dediğin şey ne?
VAR teknolojisi kısaca şöyle bahsedeyim. Video hakem uygulama diye. 3 tane şeyimiz var. Video hakem yardımcımız var. Bir tane de ana yönetici var burada. Burada özellikle yakalanmak istenen şeyler offside ve ceza sahası içindeki penaltı olup olmadığı ile ilgili tartışmaların en çok üzerinde durulduğu şey. Burada hoca bir pozisyona devam verebilir. Ceza sahası içindeki bir faul pozisyonuna. Ama video yardımcı hakem hemen aynı anda ana hakeme ulaşıp hocam pozisyonu izlemen gerekiyor diye uyarıda bulunup hocanın oyunu durdurup VAR kamerasından, sahanın içinde bir VAR kamerası var. Onun olduğu ekran var. O ekrandan pozisyonu izleyip tekrardan kararını değiştirip biraz önce vermediği penaltıyı şimdi verebilir. Yani insanlar da burada zaten bir ayrıma düşüyor. Hani ya bu aslında futbolun içinde olması gereken şeyler. Böyle şeyler atlanabilir doğası ama diğer taraftan da evet VAR teknolojisi haksızlığı bitiriyor. Ülkemizde bu sene kullanıldı. Çok tartışmalara neden oldu. İlk defa Türkiye Kupası'nda Galatasaray maçıyla geldi. Biraz tartışmalara neden oldu. Burada sözü Hamdi'ye bırakayım biraz.
Burada bahsettiği durum Bülent'in hakemin saha içine bu bilgiyi ulaştırabilmesi için kullandıkları bir kulaklık sistemi var. Bu kulaklık sistemi nerede kullanıldı peki? İlk olarak 2008 Avrupa Şampiyonası'nda kullanıldı. Yine 2008 Avrupa Şampiyonası bizim için çok önemli bir şampiyonaydı. Ve akabinde bizim çok fazla üretmiş olduğumuz hikayeler oluştu buradan. Yine Les Arbitres ve Kill the Referee diye İngilizce çevrilen bir yayın, belgesel, hakemler için bir belgesel ortaya çıktı. Hakemler için ortaya çıkan belgeselin konusu neydi? Bu kulaklık teknolojisiyle birlikte hakemlerin saha içi konuşmalarına, hakemlerin soyunma odası içi konuşmalarına biz burada vakıf olduk. Yine bizi en etkileyen olaylardan bir tanesi de şöyle söylemek istiyorum. Çek Cumhuriyeti'nin 3-2 yendiğimiz maç. Volkan Demirel son anda kırmızı kart görüyor. 2-2'yi yakalamışız. Bir gol daha atmak için saldırıyoruz. Artık uzatma dakikaları oynanacak ve orada beni en çok etkileyen Kill the Referee belgeselinde dördüncü hakemin orta hakeme uzatmalarla ilgili iletmek istediği bir durum. Orta hakem devam ettirelim diyor. Yan hakem pozisyon offside değil devam edelim diyor ve Nihat'ın yapmış olduğu vuruşla birlikte biz 3-2'lik skoru elde ediyoruz. Bir üst tura çıkıyoruz. Aslında 2008'de bazı şeyler ortaya çıkmıştı buradan. Yasin için de bunların hepsi bir şey olabilir. Futbolun birazcık dışında olup bu VAR teknoloji, Video Assistant Referee şu anda nasıl işliyor? Bunun ilk temelleri neredeydi? Hakemlerin birbirleriyle iletişimi, ilişkileri neredeydi? Burası da Yasin için önemli bir faktör olmuştur diye düşünüyorum.
O zaman şunu diyebilir miyiz? Yani ses teknolojilerinden sonra görüntü teknolojileri onun üzerine inşa edildi.
Yani ilk adımlar sesle, iki hakemin arasındaki iletişimle, daha sonrasında görüntü eklendi ve böylelikle futbolun içindeki o adaletsizliğini ortadan kaldırmaya yönelik bir çalışma oldu.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Yani evet, biraz öyle. Adaletsizlik deyince de şimdi şey oldu. Bu yeni teknolojilerle dedik ya, teknoloji yeteneği öldürüyor mu şimdi? Hani bunlar çok fazla var. Hani eskiden hani yetenekli olan çok fazla oynuyor. Şimdi teknoloji yardımıyla insanlar çok daha hızlı herhangi bir spora adapte olabiliyorlar. Özellikle bu şeyden Hamdi Brazuka'dan bahsettik. 2014'te kullanılan top. 2018 Dünya Kupası'nda da Adidas Telestar diye yeni bir top değil aslında. 1970'te ilk kullanılmaya başlandı. Teknoloji 4.0'la 2018'de tekrar hayata geri döndü ve burada bir NFC çipi var topun içinde. Çip sayesinde hem iOS hem Android'den buradaki şeyleri kullanabiliyorsun. Çıkan bilgileri, datayı. Ya mesela gol vuruşu yapacaksın. Topa vurdun, top da out'a gitti. Onu düzelttirebiliyorsun. Topun biraz daha şurasına vurman gerekiyor diye sana belirtiyor. Yani bu da aslında yeteneği öldürüyor mu bir yerde? Veya sporun içinde olan o rekabeti düşürüyor mu?
Yani çok klasik bir karşılaştırma vardır ya, hani Messi mi Ronaldo mu? Hani Messi yeteneğin bir göstergesidir, Ronaldo çalışmanın bir göstergesidir. Ya ben şuna inanıyorum. Teknolojiler hayatımızı kolaylaştırmak için ve bazı şeyleri optimize etmek için varlar. Bunu da iyi kullandığımız zaman çok daha göze hoş gelen şeyler. Yani biz istiyoruz ki futbolda daha fazla gol atılsın. Yani bu her zaman böyledir. Çünkü neden? O golün ağlarla buluşması gerekiyor. Yoksa neden izliyoruz futbolu? Yani orada iki tane adam koşuyor, ediyor değil de biz o golü izlemek için, oradaki mücadeleyi görmek istiyoruz. Yani o yüzden teknolojiler bence yeteneği öldürmek yerine yetenekli insanları daha çok teşvik eden, daha iyi geliştiren araçlar diye görüyorum ben. 4.0'da bunu çok farklı bir boyuta taşıyor diyebiliriz.
Yani burada sporun teknolojisinin, teknolojinin sporu nerelere getirdi, rekabet düzeyi, yetenek. Burada bunları konuştuk. Bunlara biraz değindik. Giyilebilir teknolojilere de aynı zamanda daha çok dokunacağız. Anlık veri üreten ekipmanlar, özellikle 2018'de ilk defa kullanılan birkaç ekipmandan size bahsedeceğiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ben de bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ümit ederim bir sonraki yayında yine bir arada oluruz. Sizin de Twitter'dan, Instagram'dan, Spotify'dan bizi dinledikten sonra yapacağınız yorumlar kendimizi geliştirmek için çok iyi olacaktır diyorum. Tekrar çok sağ olun, çok teşekkürler.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi Twitter, Facebook ve Instagram'dan takip edebilir. info@sportpionier.com üzerinden mail gönderebilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.